Hazırlık çalışmaları. 1. Anadolu denince aklınıza neler geliyor anlatınız. Anadolu vatanımızın Asya kıtasında kalan parçasına denir. 2. Ülkemizi hangi özelliklerini belirterek tanıtabiliriz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ülkemizde 4 mevsim aynı anda yaşanmaktadır. Sahilleri çok güzeldir. Tarihi eserler açısından çok zengindir. Görülmeye değer ormanları, yaylaları ve nehirleri vardır. Anadolu davullarla, zurnalarla, halaylarla, horonlarla, ağıtlarla, oyunlarla yurdumuzdur Anadolu. Efe bizde, yörük bizde, uzun hava ninni bizde, gözümüzde, gönlümüzde özümüzdür Anadolu. Sazımız duvarda elde, sözümüz Aşık Veysel'de, kınamız var her düğünde, yarimizdir Anadolu. Bozkırında çiçeğinde, arısında böceğinde, uçuşan kelebeğinde canımızdır Anadolu. Nesime açılmış damlalar. A. Aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Halay. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde genellikle davul ve zurna eşliğinde toplu olarak oynanan bir halk oyunudur. Bununla eşleştirelim. Horon. Karadeniz bölgesinde kemençe ile oynanan bir halk oyunudur. Bununla eşleştirelim. Ağıt. Artık hayatta olmayan birinin iyi niteliklerini ölümünden duyulan acıyı dile getiren söz veya ezgidir. Bununla eşleştirelim. Efe, yiğit. Özellikle Batı Anadolu köy yiğidi Zeybek. Bununla eşleştirelim. Yar. Sevilen, güvenilen, yakın arkadaş, iyi anlaşılan kimse dost demektir. Bununla eşleştirelim. Yörük. Hayvancılıkla geçinen, genellikle Toroslarda yaşayan göçebe Türk topluluğu. Bununla eşleştirelim. Düğün. Evlenme veya sünnet dolayısıyla yapılan eğlence. Bununla eşleştirelim. Öz. Özün anlamı verilmemiş. Bozkır. Bozkır, kurak yerde yetişen bitkilerden oluşan sıcak ve ılıman iklimlerdeki ağaçsız doğal alandır. Bununla eşleştirelim. B. Bu kelimeleri anlamlarına uygun olarak kullanacağınız birer cümleyi defterinize yazınız. Dayımın düğününde halay çektik. Artvin tanıtım günlerinde horon ekibi gösteri yaptı. Efeler Diyarı Aydın'a tatile gittim. Komşumuz Ahmet dede vefat edince yakınları ağıt yaktı. Aşık Veysel benim sadık yarim kara topraktır demiştir. Yaz gelince yörükler yaylaya çıktılar. Sokak düğünleri çevreyi rahatsız ediyor. Anadolu bozkırlarında kısa boylu ağaçlar yetişiyor. Babaannem meyve özlerinden marmelat yaptı. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. 1. Şaire göre Anadolu hangi özellikleriyle yurdumuzdur?
Davullarla, zurnalarla, halaylarla, horonlarla, ağıtlarla, oyunlarla yurdumuzdur. 2. Şaire göre Anadolu hangi özellikleriyle özümüzdür? Efemizde, yörüklerimizde, uzun havamızda, ninnilerimizde, gözümüzde, gönlümüzde özümüzdür. 3. Şaire göre Anadolu hangi özellikleriyle yarimizdir? Duvardaki sazımızla, Aşık Veysel'imizle, kınamız ve düğünlerimizle yarimizdir Anadolu. 4. Şaire göre Anadolu hangi özellikleriyle canımızdır? Bozkırında, çiçeğinde, arısında, böceğinde, uçuşan kelebeğinde canımızdır Anadolu. Üçüncü etkinlik, şiirin konusunu ve ana duygusunu aşağıya yazınız. Şiirin konusu Anadolu, şiirin ana duygusu Anadolu sevgisi. Dördüncü etkinlik A. Şiirde adı geçen halk ozanımız hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Aşık Veysel Şatıroğlu 1894 yılında Sivas vilayetinin Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geldi. Şatıroğlu'ndan önceki soyadı Ulu'dur. Annesi Gülizar, babası Karaca lakaplı Ahmet adında bir çiftçiydi. Veysel'in iki kız kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirdi. Ardından Veysel de 7 yaşında aynı hastalıktan dolayı iki gözünü de kaybetti. Aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı. 1965 yılında özel kanunla maaş bağlandı. 1970'li yıllarda Selda Bağcan, Gülden Karaböcek, Hümeyra, Fikret Kızılok ve Esin Afşar gibi bazı müzisyenler Aşık Veysel'in deyişlerini düzenleyerek yaygınlaşmasını sağladı. Aşık Veysel'in çocuklarından öğretmen olan Bahri Şatıroğlu, babasının yaşamını gün gün deftere almış ve pek çok çalışmaya kaynak kişi olarak katılmıştır. Ayrıca babasının saz ve söz geleneğini sürdürmektedir. Eserlerinde Türkçesi yalındır, dili ustalıkla kullanır, yaşama sevinciyle hüzün, iyimserlikle umutsuzluk şiirlerinde iç içedir. Doğa, toplumsal olaylar, din ve siyasete ince eleştiriler yönelttiği şiirleri de vardır. Şiirleri Deyişler, Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın isimli kitaplarında toplandı. 1973 yılında akciğer kanseri sonucunda öldü. Ölümünden sonra bütün şiirleri adıyla eserleri tekrar yayınlandı. B. Yaşadığınız yerin doğal, tarihi ve turistik yerleri varsa tanınmış tarım ürünleri hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Ankara'da yaşıyorum. Ankara Kalesi, Hacı Bayram Camii, Anıtkabir, Gordion gibi tarihi yerleri vardır. Tuz Gölü, Mogan Gölü, Eymir Gölü, Soğuk Su Milli Parkı, Göksu gibi doğal güzellikleri vardır. Ankara'nın armudu ve Beypazarı havucu meşhurdur. C. Yaşadığınız yeri tanıtmak için nasıl afişler tasarlayabileceğinizi arkadaşlarınızla belirleyiniz.
Birlikte hazırlayacağınız afişleri okulunuzdaki uygun yerlere asınız. Evet, bu şekilde bir afiş tasarlanabilir. 5. etkinlik A. Ülkemizin doğal, tarihi ve turistik yerleriyle ilgili aşağıdaki fotoğrafları inceleyiniz. Fotoğraflardaki yerlerin bulundukları il merkezlerini haritadaki renklendirilmiş illerin adlarından yararlanarak yazınız. Ayasofya Camii İstanbul, Selimiye Camii Edirne, Pamukkale Travertenleri Denizli, Çanakkale Şehitler Abidesi Çanakkale, Aspendos Tiyatrosu Antalya, Nemrut Dağı Adıyaman, İshak Paşa Sarayı Ağrı, Anıtkabir Ankara, Palandöken Kayak Merkezi Erzurum. B. Ülkemizin yukarıdakilerden farklı doğal, tarihi ve turistik yerleri hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. İzmir, Efes Antik Kenti, Trabzon, Sümela Manastırı, Mersin, Cennet Cehennem Mağaraları, Rize, Ayder Yaylası, Çorum, Alacahöyük, Konya, Mevlana Müzesi. 6. etkinlik A. Bir okuldaki 3. sınıf öğrencilerine okul gezisi kapsamında hangi müzeyi ziyaret etmek istedikleri soruluyor. Öğrencilerin bu soruya verdikleri cevaplara göre oluşturulan aşağıdaki grafiği inceleyiniz. B. Aşağıdaki soruları grafiğe göre cevaplayınız. 1. Bu okuldaki 3. sınıf öğrencilerinin en çok ziyaret etmek istedikleri müze hangisidir? Evet, öğrencilerin en çok ziyaret etmek istedikleri müze Anıtkabir'dir. 2. Anıtkabir'i ziyaret etmek isteyen öğrenci sayısı kaçtır? Her şekil 5 öğrenciyi gösteriyor. Anıtkabir'de 7 şekil olduğu için 7 kere 5 toplam 35 öğrenci Anıtkabir'i ziyaret etmek istiyor. 3. Kaç öğrenci Zeugma Mozaik Müzesi'ni ziyaret etmek istemektedir? Evet, Zeugma Mozaik Müzesi'nde 5 şekil var. Her şekil 5 öğrenciyi gösteriyor. 5 kere 5 toplam 25 öğrenci Zeugma Mozaik Müzesi'ni ziyaret etmek istemektedir. 4. Topkapı Sarayı Müzesi'ni ziyaret etmek isteyenler Mevlana Müzesi'ni ziyaret etmek isteyenlerden kaç kişi fazladır? Saray Müzesi'ni 30 öğrenci, Mevlana Müzesi'ni de 10 öğrenci ziyaret etmek istiyor. Aralarındaki fark 20 öğrencidir. 5. Bu okuldaki 3. sınıf öğrencilerin sayısı kaçtır? Evet, grafikte toplam 20 tane şekil var. Her şekil 5 öğrenciyi gösteriyordu. 5 ile 20'yi çarptığımızda okuldaki 3. sınıf öğrencilerin sayısını 100 olarak buluruz. 7. etkinlik. Gezip gördüğünüz yerlerle ilgili bir anınızı aşağıya yazınız. Anınızı olayların oluş sırasına göre yazmaya dikkat ediniz. Yaşanmış olayların nerede, ne zaman ve nasıl yaşandığını anlatan yazılara anı denir. Anı yazmak hem yazma becerimizi geliştirir hem de geçmiş zamanlarda yaşadığımız olayları hatırlamamızı sağlar. Çanakkale gezisi. Geçtiğimiz yıl okulumuzun düzenlemiş olduğu Çanakkale gezisine katıldım. Otobüsümüz gece 22'de Ankara'dan hareket etti. Otobüste eğlenceli saatler yaşadık. Ardından öğretmenimiz Çanakkale Savaşları ile ilgili bir konuşma yaptı. Daha sonra uyuduk. Sabah saatlerinde Bursa'ya vardık. Bursa'da kahvaltı yaptıktan sonra Çanakkale'ye hareket ettik. Feribotla Gelibolu'ya geçtik. İlk defa gemiye bindiğim için çok heyecanlandım.
Gelibolu'da savaşların yaşandığı yerleri ve müzeleri gezdik. Seyit Onbaşı heykeli önünde fotoğraf çektirdik. Akşam saatlerinde dönüş için yola çıktık. Ertesi gün Ankara'ya geldik. 8. etkinlik A. Aşağıdaki metinleri koyu yazılan ifadelere dikkat ederek okuyunuz. Öğretmenlerimiz bizim için planladıkları gezi organizasyonlarına bir yenisini ekledik. Bu yılki okul gezilerimize geçen hafta sonu start verdik. Bu aktivite sayesinde yeni yerler göreceğimiz için hepimiz çok heyecanlıydık. Metropolden ayrılıp uzun bir yolculuktan sonra hedefimize vardık. Gezeceğimiz şehrin panoraması göz alıcıydı. Tüm gün şehri gezdik. Bilseniz ne çok yorulduk. Şehrin dar sokaklarını, restorasyon yapılmış binalarını çok beğendik. Öğlen saatlerinde deniz kenarında lokal yemekler yedik. Yemekler kadar ambiyans da güzeldi. Bu gezimizde bol bol selfie çektirdik. Yeni jenerasyon olarak galiba biz bu işi çok seviyoruz. Öğretmenlerimiz bizim için planladıkları gezi düzenlemelerine bir yenisini ekledik. Bu yılki okul gezilerimize geçen hafta sonu başladık. Bu etkinlik sayesinde yeni yerler göreceğimiz için hepimiz çok heyecanlıydık. Büyük şehirden ayrılıp uzun bir yolculuktan sonra hedefimize vardık. Gezeceğimiz şehrin genel görünümü göz alıcıydı. Tüm gün şehri gezdik. Bilseniz ne çok yorulduk. Şehrin dar sokaklarını, yenileme yapılmış binalarını çok beğendik. Öğlen saatlerinde deniz kenarında yöresel yemekler yedik. Yemekler kadar ortam da güzeldi. Bu gezimizde bol bol öz çekim yaptık. Yeni nesil olarak galiba biz bu işi çok seviyoruz. B. Hangi metni anlamamız daha kolay oldu? Bu metinlerden hareketle yabancı dillerden dilimize giren kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmanın önemi hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. İkinci metinde Türkçe kelimeler kullanıldığı için anlamam daha kolay oldu. Yabancı kelimelerin kullanımı dilimizin bozulmasına yol açtığı için bu kelimelerin yerine Türkçe karşılıklarını kullanmalıyız. C. Aşağıdaki yabancı dillerden alınmış kelimeleri inceleyerek Türkçelerini noktalı yerlere yazınız. Animasyon, canlandırma, billboard, reklam panosu, plaza, iş merkezi, show, gösteri, orijinal, özgün, dijital, sayısal. 9. etkinlik. Aşağıdaki fıkrada dairelerin içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz. 2 kere 2 kaç eder? Kayserili bir adam, virgül, oğlunun üzgün bir şekilde okuldan geldiğini görünce sormuş. 2 nokta üst üste. Buraya konuşma çizgisi. Hayırdır oğlum, ne oldu? Soru işareti. Konuşma çizgisi. Matematik dersinde sözlüden zayıf aldım. Nokta. Öğretmen 2 kere 2 kaç eder? Soru işareti diye sordu. Nokta. Ben de 6 eder. Nokta. Dedim. Nokta. Evet. Konuşma çizgisi. Ama oğlum bunları seninle konuştuk. Nokta. 2 kere 2 4 eder. Nokta. Hadi bilemedin en fazla 5 eder. Nokta. 6 nereden çıktı? Soru işareti.
Konuşma çizgisi. Ben de biliyorum 2 kere 2'nin 4 ettiğini. Virgül. Pazarlık payı bıraktım. Nokta. 10'dan 6 eder dedim. Nokta. 10. etkinlik. Aşağıdaki maniyi okuyup özenli ve okunaklı şekilde noktalı yere yazınız. Gelin geldi evimize, şenlik kuruldu köyümüze, hoş geldin allı gelin, sefa geldin pullu gelin, Ali Kemal. Türk manilerinden seçmeler. Bunun yazımını size bırakıyorum. Maniler tek dörtlükten oluşan, içerdiği mesajı bu dörtlük içinde tamamlayan halk şiirleridir. Sonraki metne hazırlık. Milli bayramları kutlama törenlerini inceleyip bu törenlerin özelliklerini defterinize yazınız. Milli bayramlarımızda törenler düzenlenir. Hep birlikte İstiklal Marşı okunur, saygı duruşunda bulunulur. Bu bayramlar tüm ulus tarafından kutlanan birlik ve beraberliğimizi bir arada yaşadığımız özel günlerdir. Bu özel bayramlarımızı kutlarken tarihte atalarımızın başarı ve kahramanlıklarını anar ve bize emanet ettikleri tüm değerlerin önem ve kıymetini idrak etmiş oluruz.